Ben de yiyemem ki o kadarı.
Ama domates ben alacağım.
Nasıl?
Bende kalmadı.
Bana küçük alma, biraz büyüğünden.
<coughs> Bir buçuk kilo filan, iki kilo.
Sana bana yeter.
Evet, tamam.
Bana bir kilo al yeter.
Tamam.
Yemek yapınca.
Başka sebze?
Sebze patlıcan var. Ondan sonra başka ne var?
Başka bir şey yok.
Aa, güzel.
Ama bende çok yemek var.
E de burada da var.
O tamam.
Daha öbür dolma duruyor.
He.
Yani alma diyelim fazla sebze.
Tamam, gerek yok.
Değil mi?
Tabii.
Bezelye var bir sürü.
Ha, bezelye var. Tamam.
Yani bence bir domates bize lazım.
Yok, iyi. Tamam.
Hani
Tamam. İyi.
bakayım ben, biberim var, sakın almayın.
Söylersin. Ha.
Ay kız, domates de üç tane dört tane var.
Tamam. Meyve alırım, meyve.
Meyvemiz hiç yok.
Biraz kiraz alırım.
Bak biber dolu.
Tamam anacığım.
Günah.
İyi, hadi öpüyorum.
Para onlar.
Limonun var mı?
Ah bugün göğe limonata içecek.
Limonun yok.
Bakayım.
Bir.
Dur be, limon yok.
Bir.
Evet, bir tane var.
Yok. Bir. Altta da gördüm. Kapa orayı bakayım.
Bir tane var.
Altta da gördüm.
Şunlar var.
Aa, beş, altı. O ne, limon dolu.
Aa, var var. Bir de şeyimiz var işte.
Tamam.
Aydın bu meyveler ne olacak kuru, ben de yemiyorum.
O zaman ver, götüreyim.
Me al götür.
Götüreyim, ver. Vallahi herkes yer.